Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, on numara çekilişine hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam on numara çekilişine özel seksen adet top şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ali Yüksel, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, hoş geldiniz. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, on numara çekilişimize geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. on numara çekilişimize özel seksen adet top içerisinden makinemiz sizler için yirmi iki şanslı numara belirleyecek. Sizler yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyeyi kazanabileceksiniz. Aynı zamanda dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Eğer yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz kazanacağınız büyük ikramiye bedeli bir milyon altı yüz otuz sekiz bin beş yüz yetmiş yedi T L'dir. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak. Bu arada hatırlatmak istiyoruz, tüm çekilişlerimiz bu akşam da dahil Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine tüm sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Şu anda saatlerimiz stüdyoda yirmi sıfır iki gösteriyor. on numara çekilişini başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekiliş el değmeden gerçekleşecek.
seksen adet top içerisinden makinemiz sizler için yirmi iki şanslı numarayı birazdan belirleyecek. Hatırlatalım, bu belirlenen yirmi iki numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde büyük ikramiye kazanabiliyorsunuz. İlk şanslı numaramız geliyor. on sekiz, otuz beş, yetmiş dört, altmış iki, yetmiş bir, yetmiş altı, yirmi bir, yetmiş sekiz, bir, otuz üç. Evet, on birinci şanslı numaramız gelecek şimdi. Makinemiz tarafından belirlendi. kırk dokuz. Geriye on bir şanslı numaramız kaldı. Saatler yirmi sıfır beş. Milli Piyango T V, YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarında canlı yayındayız. elli iki, elli üç, kırk sekiz, elli beş, son yedi şanslı numaramız otuz, kırk, altmış. Evet, on şans numarayı doğru tahmin ettiğinizde bir milyon altı yüz otuz sekiz bin beş yüz yetmiş yedi T L ikramiye kazanabileceksiniz. Heyecan devam ediyor. altmış dört ve son üç şanslı numaramız. Saatler yirmi sıfır yedi stüdyomuzda ve canlı yayında şu anda. on numara çekiliş heyecanımız devam ederken sıradaki numaramız yetmiş yedi. Sizler dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. on üç ve yirmi ikinci şanslı numaramız birazdan makine tarafından belirlenecek. Şu anda canlı yayındayız. Ve elli dokuz yirmi ikinci şanslı numaramız. Evet değerli izleyenler, on numara çekilişimizin kazanan numaraları şu şekildedir. Sizlere de tekrar etmek istiyorum. bir, on üç, on sekiz, yirmi bir, otuz, otuz üç, otuz beş, kırk, kırk sekiz, kırk dokuz, elli iki, elli üç, elli beş, elli dokuz, altmış, altmış iki, altmış dört, yetmiş bir, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş yedi ve yetmiş sekiz numara on numara çekilişimiz için makine tarafından belirlenen yirmi iki şanslı numaramız. Bu belirlenen numaralardan on şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde büyük ikramiyeyi kazanabiliyorsunuz. Çekiliş heyetine teşekkür ediyoruz. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Değerli izleyenler, bizler de şans merkezi kapılarımızı sizlere tekrar açtık. Sizler de bizimle çekiliş heyecanını stüdyomuzda yaşamak isterseniz w w w nokta sisal sans nokta com adresine girip seyirci ol formunu doldurmanız ve on sekiz yaşında geçmiş olmanız gerekiyor. on numara çekiliş heyecanımız her pazartesi ve cuma günleri saatler yirmiyi gösterdiğinde canlı yayında gerçekleşiyor. Bu akşam yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanıyla tekrar sizlerle buluşacağım. yirmi bir otuzda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.